If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.
Son oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's 4 oynuyorum. Bilen arkadaşlar vardır, bilmeyen arkadaşlar için ben kısa bir özet geçeyim. Oyunda 4. bölümünde bir evdeyiz. Evde belirli kapılardan kuklamsı yaratıklar geliyor. Zaten görürüz gayet yakın bir şekilde. İnşallah görmeyiz de hani. Elbet göreceğiz. Neyse fazla şey yapmayayım. New Game. Ben de ilk defa oynuyorum şu an. Daha önce oynamadım. Evet. Sadece 5 güncük kaldı diyor. 5 güncük. O ne be? He. Güzel kilitli kalmışız odada. Aa, işte bahsettiğim yaratıkçıklar, böyle şirin şirin yaratıklar şunlar. Şu. Ha işte. Güya bunun arkadaşlarıymışmışmışmış. Ay. Piksel hallerin biri iğrenç. Nefret ettim. Ne oluyor lan? Ha, kapıyı çalıyor. Açın! Açın lan! Anam. Oldu mu şimdi? Evet. Evet, kesinlikle öyle. Bence de. Ha, daha başlamış. Loading ekranı. Tamam, sakin. <laughs> Ne diyor? Click here. Oraya koşturuyoruz şimdi. Ha. Ne warning? Careful if you hear breathing. Hold the door shut. Nasıl kapatıyoruz? İşte, tamam da. Ananı! Lan okuyamadım. Okuyamadım. Click. Down. Lan bir dur. Click here run. Allah Allah ya, ben korkuyorum. He, tamam. Tamam. Tamam, kızmayın, anladım. Şimdi olay şu. Gidiyorsun, tıklıyorsun mouse'la. Şunu geri çektiğin anda kaçıyor. Tamam. He. Şimdi geleceğim.
Flash. Ha tamam, üstte yazıyormuş lan. Niye söylemiyorsunuz ki şimdi siz yani, niye? Flashlight, hold CTRL Shift. Ha. Hop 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 hop. Tamam. Olay basitmiş. X ne? Tamam. Abi geri geri aman. Çok bakmıyorum. Arkaya nasıl dönüyoruz? Merhaba. Tamam. Olay basit ya. Bir şey yok. Tamam. Geri. Çok fena tırsıyorum, Allah kahretsin. Tamam, bir şey yok. Burada. Ay! Ha tamam. Gereksiz panik yaptım. Sıkıntı yok. <laughs> Bir şey çıkabilir. Arkadaşlar bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Hani böyle bu niye boşu boşuna korkuyor falan filan. Bu kapılardan bir ne? Oh! Bir nefes sesi veya ayak sesi geliyor. Eğer kapıyı kapatmazsanız bir şey <laughs> diye çıkıyor. O yüzden oyunda böyle iyi dinlemeniz gerekiyor şeyleri. Ara sıra arkaya da bakmak gerekiyor. Tabi birinci gece olduğu için çok fazla şeylerle karşılaşmıyoruz. Allah'a şükür. Hani ben böyle ara sıra konuşuyorum, duraksıyorum falan. Ben bir şey duydum galiba ama duraksıyorum falan. O yüzden hani niye duraksıyor falan da demeyin. Sesleri dinlemem gerekiyor o yüzden hani. Ay çok kötü tırsıyorum ya. Öyle böyle değil hani. Gerçekten oyun ortamı çok tırstırıcı. Ben nefes sesini daha önce de duymadım. Hani bilmiyorum nasıl bir ses. O yüzden ben pıt sesi duysam bile kapatıyorum kapıyı. Hani öyle bir... Ay! O ne lan? Uf. Oo! Ses çıktı. Ses çıktı. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ölmeyeceğiz. 2 saat daha dayanabiliriz. Siktir git. Kutu.
İnanıyorum. Ölmeyeceğiz. Bir saat kaldı. Galiba. Hani, herhalde. Bir de şu... Ah, git lan! Nefret edici pislik. Çok mantıklı bir cümle. Nefret edici pislik. Orada bir şey var. Yokmuş. Bu oyun şey yapar. İnsanı paranoyaklaştırır böyle. Şu sağdan bir ses geliyor. Sağdan bir ses geliyor. Gelmiyor, arkadan geliyor. Lan arkaya dön. Arkaya dönmeni istiyorum. Ha. Git lan. Hoş. Pislik. Şimdi bir de arkaya dön. Ha. Güzel. Ay! Hoş. Pislik. Pislik. Evet, hiçbir şey yok. Hadi lan. Allah'ım, bir saat kaldı. Git lan. Son bir saat kala asla beni öldüremezsiniz. Son bir saat kala ölmem. Ah! Siz kim oluyorsunuz lan? Yalnız ölürsem şu an <laughs> yeter yeter yeter. Yeter. Oh! Başardık. Başardık. 6. Oo. Güzel. En kolay günü atlattık. 4 gün kaldı. Hadi ya. Sen burada değil miydin daha demin ya? Bana ne? Ben girip çıkacağım. <laughs> Allah Allah. Bu ne? Buradan gidebiliyoruz mu? Over there. Ama burada bir şey yok. Onu anladık galiba. Bu ayı bizi takip ediyor.
Merhaba ayı. Bu ne? Bu ne? Ananı sikeyim. Orospu. Orospu. Yani öylesin. <sighs> Pandora, CTRL flashlight. Tamam. Ne? Anlamadım. Merhaba. Merhaba. He. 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 Ne bu? Merhaba. Merhaba. <laughs> Bir anda sıçramasın lan. Merhaba. Lan! Lan! Oy! Ha. Too bad. İyi de o gelmedi. O gelmedi yani. Benim bu suçum yok. Neyse, Night 2. Hadi bakalım. İnanıyorum bunu da başaracağız. Evet, inanıyorum. Ama inanmak yetmiyor. Yapmak da gerekiyor. Temiz. Arkaya bakalım. Ananı, ay daha lan. Yeni lan bu. Yeni geldik. Sabır. Tamam, bir şey yok. Sakin.
Oo, galiba nefes sesi duydum. Galiba duydum. Duymamış. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Ortada bir şey var mı? Yok. Arkada bir şey var mı? Var. Yani her zaman. Küçük küçük ayıcıklar bizi takip ediyor. Obo! Bu sefer duydum. Bu sefer duydum. Bu sefer duydum. Yemezler. Yemezler. Tamam. Sakin. Arkada bir şeyler var. Her zaman. Bir şey yok. Oh. Nasıl geriliyorum var ya. Au! Wow, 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 wow. Ses, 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 ses. Gitti mi? Ananı sikeyim senin. Gitmemiş. Oy. Ay. Doğal doğal, böyle şeyler doğal. İlk defa öldük yani. Doğal. Hadi bakalım. Evet, şu an CTRL'ye basan yazık zavallı serçe parmağım tir tir titriyor. Ona büyük görev düşüyor burada böyle. Hem shift'e basıyor hem CTRL'ye basıyor falan filan böyle, yazık. Zavallı kendinden geçti. O değil de ben orada ayak sesi duyuyorum. Ben orada ayak sesi duyuyorum. Vay, yerler mi lan? Piç. Ay korktum. Kardeş. Karanlıkları sevmem. Hı? Şuradan ne çıkıyor? En ufak fikrim yok. Yani bir şey çıkıyor mu çıkmıyor mu? Onu da bilmiyorum da. Tamam, sakin, arkaya bakalım. Hop, bay bay. Oo, iki kişi olmuşlar orada, parti yapıyorlar. Siz kimsiniz de benim yatağımda parti yaparsınız lan? Deyip öldüresim var hepsini. Ay bay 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 bay. Sen oradan gittin, nereye geldin? Kardeş.
Uf. Ya bu oyunun pis tarafı sadece oynayan kişi korkmuyor. Siz de korkuyorsunuz. Eğer konsantre olup izlerseniz gerçek gerçek böyle ciddi ciddi çok fena tırsarsınız. Çünkü jump scare olduğu için duyuyorum. Jump scare'ler adam beklemediği yerde vurur. Ananı sikeyim işte böyle. Ya tamam, uygulamalı göstermeye gerek yoktu. Yani ben gayet rahat bir şekilde açıkladım herkesin anlayabileceği bir şekilde, değil mi? Allah Allah. Bok var. Ya ne yapacağız ben anlamadım. Şimdi kapıyı kapatıyoruz. Bekliyorum. Git. Ne yapacağım? Bir dakika boyunca bekleyeceğim mi orada? Allah Allah. Değişik. Değişik değişik işler yapıyorlar. Var ya. Allah Allah. Biraz. Lan! Lan ayak sesleri geliyor. Koşturuyorlar bir yerlerde. Oy. Var ya, siz kimin evindesiniz lan? Sizin içinizi doldurdum, içinizi. Hah. Of, tabi bunu söylerken bir yandan böyle götüm götüm korkmak var. Orası da ayrı bir konu. Farklı videolarda o konuya değinebiliriz. Bay bay. Aa. Be? Oh. Artık var ya, korkmaktan korkmayı unuttum. Ay dur, ha. Yanlış tuşa bastım. Ciddi ciddi böyle bir durum oldu bende şu an. Saat 1'e kadar hiçbir şey gelmedi. Gelmeye de bilir yani. Gelmesin. Gelmesin, gelmesin. Biz böyle iyiyiz. Biz iyiyiz değil mi? Ha? Ah. Bay bay. Lan iyiyiz işte, bozmayın.
Aynen aynen. Şu an Allah 2 oldu. 2 oldu. Başarabiliriz. Başarmanın %90'ı inanmaktır. Ya da öyle bir laftı işte. Ay korkuyorum lan, gidin. Korkuyorum kardeş. Bay bay. Bu arkadakiler de galiba biriktikçe koloni kuruyorlar böyle. Kendi bağımsızlıklarını ilan edecekler. Yok yok, bir şey yok. Sakin. Sakiniz. Kimse bizi öldüremez. Kimse. Sen de. Evet şu an. Şu an. Bu. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Hah, öyle gidersin. Öyle gidersin. İpne. İpne seni. Seni gidip ne? Var ya. Oo, bir yerlerden ses geliyor. Bir yerlerden ses geliyor, öleceğiz. Öleceğiz. Ölmeyeceğiz lan. Kim onlar? Onlar kim? Onlar kim de bizi öldürüyor? Ben ara sıra yalnız çok korktum, tuşları karıştırıyorum. Ananı sikeyim. Ses geliyordu, ses geliyordu, ses geliyordu. Of, ses geliyordu. Ya benim hatamdı orada ses gelirken şey ettim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Part 2'si gelecek. Fazla uzamaz o da. Aynı bunun gibi atarım. Dediğim gibi eğer sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çünkü videoları sizin beğenmenize göre çekiyoruz diyebilirim. Siz neyi beğeniyorsanız biz onu çekiyoruz da diyebilirim. Yorumlarda mesela beğendiğiniz şeyleri yazın ki çekelim. Onun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.